Beijer Electronics eğitim videolarımızdan biriyle yeniden karşınızdayız. Bu eğitim videosunda Beijer operatör panelleri ve Beijer SCADA ile gelişmiş raporlama nasıl yapılır bunu göreceğiz. Biz bu örneği Beijer SCADA olarak kullandık. Aynı örneği operatör paneline çevirerek de kullanabilirsiniz. Yapılacak ilk işlem bir Excel şablonu oluşturmak. Bu Excel şablonunda iki kısım mevcut. Config ve sayfa iki. Config kısmına giriyoruz. Daha sonra Datalogger ismini onuncu satıra yazmamız gerekiyor ve yanındaki sütuna S Q L sorgusunu yazıyoruz. Biz bu uygulamada Datalogger içinde bulunan değerlerin ortalamasını alıyoruz. Excel'den sayfa iki kısmına geçiyoruz. beşinci satırda göründüğü gibi atamayı yapıyoruz. Bu kullandığımız Datalogger ismi veya değişkenlere göre değişiklik gösterebilir. Excel şablonumuzu bilgisayarımızda bir yere kaydediyoruz. A X Developer yazılımına dönüyoruz. Öncelikle text kısmında değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Bu değişkenlere demo counter ataması yapıyoruz. Yukarıdaki Insert menüsünden projemize Reports ve Datalogger ekliyoruz. Datalogger kısmına giriyoruz ve text'ten atadığımız adreslerimizi belirliyoruz. Settings kısmından kaç saniyede log almak istiyorsak onu da belirtiyoruz. Report kısmına gelerek oluşturduğum Excel formatını buraya ekliyoruz. Bir buton aracılığı ile Actions içinden Generate Report yapıyoruz ve projeye eklediğimiz reports'u seçiyoruz. Yapacağımız işlemler bu kadar. Online simülasyon ile denemenizi yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın deriz.